Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle dünyanın en iyi redston evini geçiyoruz, geziyoruz. Minecraft'ın en iyi redston evi. Geçelim eve. Bu ne? Bekleyelim ha. Geç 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 geç. Bu ne? Anahtar. Redstone draft'ı. Alalım şunu. Alalım, katalım şunun içine. Böyle açılıyor büyük ihtimal. Kapı. Tıkla. Tam da açılıyor. Gelin. Şu kapıyı kapat. Tamam da kapat kapat. Bu neymiş? Bu koruma için mi lan? Bu ne? Oo, bu ultra koruma. İlk önce bu tarafa gezelim. Siz yokken biraz gezdim ben. Şuna tıklayalım. Çok iyi. Burada bir sistem var. Buna tıkladığımız zaman bize elması veriyor. Şu, şuranın üstüne geliyoruz. Böyle elmas zırhları atıyor bize ve gidiyor ve elmas zırhlıyız. Kimse bizi dövemez. Hmm. Şuna tıklayalım. Gizli geçitler yok. Gizli geçitlere tıklayalım. Gel gel. Burası gizli geçit. Bu neymiş? Bu kapı kapatıyor. Tamam da. Böyle tıkla. Bam. Bam. Tamam da. Aa, güzel lambası. Çöp lambası. Hiçbir şey yok. Ben bir şey sanmıştım. Ya ben uçarak gideyim, boş verin. Boş verin, zaten asansörde olmamış. Şuna tıkla. Tıkla tıkla nokta com. Gidelim ve şurada kapatmayı unutmayalım. Şimdi yukarı kısma çıkalım. Ah! Aşağı düştüm. Envanterden redstone bloğu alalım. O da redstone bloğu bize lazım olacak çünkü.
Yürü, yürü. Bakalım. G. Çok iyi. De biz yanlış mı geldik lan? Yanlış gelmişiz galiba. Ben hatırladığım burada bir yatak odası var. Neyse girelim. Burada bir gizli yatak odası vardı. Neredeydi o? Aa, burada acil kaçış yeri var. Birisi seni mi dövmeye geliyor? Acil kaçış yerinden kaçabilirsiniz. Burası acil kaçış yerimiz. Lütfen like ve abone olmayı unutmayınız. Unutarsanız çalışmayacak. Redstone evleri nasıl indiriyorum onu göstereceğim size arkadaşlar. O onu da sekiz like olunca, sekiz like, sekiz abone olunca göstereceğim. Gel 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 gel. Neredeydi lan yatak odası? Şimdi hatırladım. Buradan gidiyorduk lan yatak odasına. Burada bir yer vardı. İşte burası. Benim olmayan kafama ben. Aynen yanlış oldu. Tamam da. Şimdi gel gel gel. Yatak odasımız vardı burada. Burada bir gizli yer var arkadaşlar. Gizli yerde Redstone, redstone bloğu buraya katarsanız gizli yer açılacaktı. Şu mor yer gizli yer bence. Evet evet doğru bildim. Tamamdır. Burası gizli yer. Burada hazine Burada hazinelerimiz var. Birisi savaşa mı geldi? Zaten yerler açık. Şöyle geleceksin. Şunu alacaksın. Şunu, şunu, şunu. Şunu da alacaksın. Şunu alarak düşmanın götüne oku atacağız. Dı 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 dı. Burada çok iyi bir sistem var. Ben burayı gördüm. Bam yo. Bam. Lan asansör, asansör. Buranın asansörünü kim yaptıysa ben onun belasını. Şunu kır. Kapanacaktayım şimdi. Kapansana. Kapansana. Tamam da.
Kapandı. Başka yer var mı? Unuttum. Başka yer var var. Bir tane daha sistem vardı. Evet evet. Gül yetiştiriyor. Orada basıyorsun düğmeye, gül geliyor. Gül gül gül. Le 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 le. Video like ve abone olmayı unutmayın. Videoma like ve abone olmayanları küsüyoruz. Kalk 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 kalk. Buradan şimdi çıkacağız. Ne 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 ne. Tamamdır, bu şalteydi bence. Evet, bu şalter. Bam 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 bam. Güllerimiz yetişiyor. Video like ve abone olanlara bu gülleri hediye edeceğim. Hatta bu sunucuya hediye edeceğim hatta. Bam bam. Bam bam. Kapatalım. Bakalım kaç tane gol yetiştirmiş iki, iki saniyede. Envantere gir. Oha! What is that? Videoma, videoma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.